Bunu neden daha önce yapmadık ki?
Çünkü bu benim için son seçenekti.
Biliyor musun Swara? Beni gerçekten şaşırttın. Bunca olandan sonra hala Ragini'yi düşünebiliyorsun. Sanki hala kardeşinmiş gibi.
Ne demek hala kardeşimmiş gibi? O zaten benim kardeşim. Ve onu önemsemeyi bırakmayacağım. Onun yanlış yapmış olması kardeşliğimizi bitirmiş olmaz ki.
Vay canına. Ama bir şeyi anlamıyorum. Gerçeği neden söyledin? Ragini hesap verseydi. Konuşamadığı zaman da kendi kazdığı kuyuya düşmüş olurdu değil mi Swara?
Hayır Sanskar. Eğer gerçeği söylemeseydim, kendine geldiği zaman herkesi oyun olduğuna ikna ederdi. İlaç verdiğimi söylerdi. Ondan sonra da kimse söylediklerime inanmazdı. Gerçeği söylemem çok daha iyi oldu. O benim kardeşim. Kimse bunu değiştiremez. Her ne olursa olsun onu ateşe atamam ben. Onu bu hale şartlar getirdi. Bu benim de aynını yapmamı gerektirmiyor. Yoksa ondan ne farkım kalır değil mi? Ama en azından herkesin aklında bir şüphe oluştu artık.
Baksana Swara. Ben bu oyunu biraz daha sürdürmen gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Lakşya'nın sana bakışlarını gördüm. Yavaş yavaş sana inanmaya başlamıştı Swara. Lakşya da sana inandığı anda
Hayır Sanskar, ben bunu yapmak istemiyorum. Küçücük şeylerle yıkılan sahte bir güven istemiyorum. Lakşya bana gerçekten güvenmiş olsaydı öfkeyle böyle bir karar vermezdi. Beni bekleyip dinlemek isterdi. Ama o bunu yapmadı. Neyse boş ver. Ne olduysa oldu artık. Benim Lakşya ile bir bağım kalmadı Sanskar. Ama Ragini yüzünden annemle babamın ayrılmalarına izin veremem. Gerçekleri ortaya çıkardığımda görevim de tamamlanmış olacak.
Swara başarılı olacak. Çok konuştuk değil mi? Şimdi biraz çay içelim. Her ne kadar küçük olsa da yine de bir zafer kazandık. Zafer bizim.
Evet. Neye bakıyorsun? Sen bunu yapamazsın.
Bir dakika. Gel.
Bak şimdi. Şehirde yaşayan büyük iş adamı bulaşıkları nasıl düzgün yıkayabilirmiş?
Hı.
Yavaş. Otur. Yavaş. Yavaş. Ben, ben sana su getireyim.
Hayır, ben iyiyim. Sanki sen...
Bak Ragini. Ya Swara doğruyu söylüyorsa? Daha önce de bana aynını söylemişti. Bar, dans, otel, oralara nasıl gittiğini hiç hatırlamıyordu. Hep birinin olduğundan şüphe ediyordu. Biri bizi ayırmak istiyor diyordu.
Merhaba Lakşya. Duyduklarına şaşıracağını biliyorum. Ama ne yapayım? Günlerdir bunu söylemek istiyordum. Ben seninle evlenemem.
Ragini ne yapıyorsun?
Lakşya benimle gel. Gördün mü Lakşya? Swara yalancı mı değil mi bilmiyorum. Ama gerçekten başına kötü bir şey gelmiş olsaydı böyle gülemezlerdi. Bizim gibi üzgün olurlardı.
Abla beni dinle sen. O Bengalli kızın yeni bir oyunu bu.
Sujata, peki bu nasıl olabilir? O videoda Swara'nın aklı başında değildi. Sanki biri ona ilaç vermiş gibiydi.
Öyleydi zaten abla. Düğün akşamı buraya geldi mi? Herkesin önünde özür diledi mi? Herkese bunları gerçekten yaptığını itiraf etti mi?
Ee, o zaman neden Swara o gün herkese yalan söyledi dersin?
Evet. Bence yengem doğru söylüyor.
Baksana abla, sen çok safsın. O Bengalli kız var ya, bize çok büyük bir oyun oynuyor. Baksana, bu yaptığı numara sayesinde istediğini elde etti. Başardı işte. Herkesin aklına şüphe düşürmek istedi. Şimdi rahat rahat uyuyordur.
Sanırım haklısın Ragini.
Lakşya. Ama sen bana güveniyorsun değil mi?
Hayır. Merak etme, sadece ben değil, bütün aile sana inanıyor Ragini. Sen biraz dinlen. Yoksa ilacın etkisi yüzünden başın dönmeye devam eder. Dinlen sen.
Şey anne, çamaşırları yıkadım.
Yıkadıysan turşusunu mu kuruyorsun? Kim kurutacak?
Kurumaları için çatıda askıya astım.
Peki çamaşır yıkadığın yer?
İyice temizledim.
Yemeğini ye. Evde sadece vejetaryen yemek var, onu yersin.
Sevgiyle hazırladıysan yerim.
Dinle. Önce git bana su getir hadi.
Peki. Anne, suyun. Önemli değil, tekrar getiririm. Suyun.
Ne kadar da inatçısın. Gitmeyecek misin sen?
Evimi bırakıp nereye gideyim? Beni istediğin kadar sına. Her zorluğa dayanırım ben. Ama yenilmem.
Görürüz. Yemeğini ye. Evet kızım.
Swara bugün haddini çok aştı babaanne. Bana çok büyük bir oyun oynadı.
Ne yaptı o kız sana?
Babaanne.
Yüce Tanrı aşkına.
En azından bütün aile sonunda bana inandı babaanne. Yoksa bana ne olurdu bilmiyorum.
E, eğer bir şey yapmadıysan sen niye endişeleniyorsun ki? O kız seni sarhoş edip onları söyletmiş işte. Bunların bir aslı yok sonuçta kızım.
Hayır babaanne.
Kızım, sen o ilaç şişesini bana ver hemen.
İlaç şişesini mi? Ne yapacaksın ki babaanne?
Sen sadece o ilacı bana getir kızım. Sonra sen benim ne yapacağımı görürsün.
Swara bunları neden yapıyor? Onunla konuşmam gerek.
İçeri gel. Ben de seni bekliyordum. Sanskar yok. Dışarı çıktı. Otursana.
Bu da neydi Swara? Bunları yapmana ne gerek vardı?
Ben sebebini açıkladım zaten. Söylediklerimi kanıtladım.
Hayır Swara, bir şey kanıtlayamadın. Yine yapmak istediğini başaramadın. Lakşya hala bana güveniyor.
Çünkü son anda seni kurtardım Ragini. Umarım düğün günü sana söylediğim şeyi unutmamışsındır. Merak etme Ragini. Ben düşmene izin vermem. Sana söz vermiştim. Düşmene izin vermem demiştim.
Beni Lakşya'dan ayıramayacağını da söylemiştin Swara. O zaman neden yemeğime ilaç katıp bütün aile önünde gerçeği söylememi sağladın? Söylesene. Swara, sen bunu bana nasıl yapabilirsin? Swara, ben senin kardeşinim.
Sen beni nehre ittiğin zaman kardeşin değil miydim? Bana ilaç verip videomu çektiğinde kardeşin değil miydim?
Swara.
Hala zamanın var. Her şeyi düzeltmek istiyorsan lütfen benimle gel. Annemle babama bütün gerçekleri anlat Ragini.
Hayır Swara. Ben bunu yapamam. Eğer bir şey yapacaksan bunu yapmana da izin veremem.
O zaman üzgünüm. İstesen bile beni durduramazsın.
Ben başarmana asla izin vermeyeceğim. Seni hayatımdan, bu çadırdan ve her yerden kovduracağım, anladın mı?
Bugün savaşın yarısını kazandım zaten. Herkesin önünde hatanı itiraf ettin zaten.
Swara, bana ilaç vermiştin. Ayrıca aileden kimse sana inanmıyor.
Merak etme Ragini. Çok yakında ilaç olmadan konuşmanı da sağlayacağım. Sana söz veriyorum.
Swara.
Güle güle. İyi günler.
Ne oldu Ragini? Ragini? Ne oldu?
Yenge, yapacağımız çok iş var. Swara'nın buradan gitmesi gerek. Bana yardım edecek misin?
Aa, evet tabii. Söyle, ne yapacağım?
Sen delirdin mi kızım? Planı anlatacağı yerde pencereyi açıyor. Şuna bak. Çok rüzgar esiyor. Çabuk kapat yoksa her şey uçacak. Hadi kızım.
Çok haklısın yenge. Rüzgarın her şeyi uçurması gerek. Bütün yalanların perdesini kaldırması için.
Ne yapıyorsun? Neden bu kadar uğraşıyorsun? Dışarıdan yemek alabiliriz. Umarım isteyerek çadırda kaldığımızı biliyorsundur. Biz fakir değiliz.
Biliyorum Sanskar. Maalesef benim yaşam şeklim böyle. Bence bu hayatta zorluk çekmeyen insanlar hiçbir şey elde edemez.
Hmm.
İlk sorunun cevabını vereyim şimdi. Ne yaptığımı sormuştun Bay Sanskar Maheshwari. Ocağı yakmaya çalışıyorum.
Demek ocağı yakmaya çalışıyorsun ha? Ama nerede?
Ne nerede?
Ocağı yakacak olan şu silindir gaz tüpü tabii ki.
<laughs> Tüpler ev ocağına bağlı olur Sanskar. Bu ocağa değil. O normal evlerde olur. Zaten çadırda yaşamamız yeterince zor. Şimdi tüpü nereden bulacağız bir de?
Mantıklı. Doğru. O zaman tüpe bağlı değil bu, evet.
Evet, bağlı değil.
Hmm.
Sonunda yandı.
Hmm. Hey dur. Ben sana nasıl yapılır göstereyim. Bir dakika. Bu şekilde daha iyi yanacak, görürsün.
Ama...
Yo yo bak böyle üflediğin zaman daha iyi yanar bak. O söndü. Oysaki şey, ben bir filmde böyle yapıldığını görmüştüm.
<laughs> Bu şekilde mangal yakarsın canım. Ocak değil.
Doğru. Bu ocak, o mangal.
<laughs>
<laughs> Ne oldu, niye gülüyorsun? Her şeyde uzmanmışsın gibi gülüyorsun hemen.
Her şeyi bilmiyorum ama bunu yakmam çok zor olmuştu. <laughs>
Biliyor musun Swara? Bu kadar gerginlik ve sorun içinde hiç güleceğimi sanmazdım.
Nasıl yani? Sorun ben miyim şimdi?
Yo yo, sorun benim. Sen eğlencesin.
<laughs>
Ben de senin annenim.
Anne?
Dışarı gel. Seninle konuşmak istiyorum. Sen kal. Seni görmeye gelmedim. Oğlumla konuşmaya geldim. Sadece sen gel Sanskar.
Al şunu. Sana yemek hazırladım. Neden bunu yapıyorsun oğlum? Bu Bengalli kızı buraya getirerek neden Ragini gibi tehlikeli bir kıza düşman oluyorsun? Bak sen onunla evlenerek bir şey kanıtlayamadın. Neden hala inat ediyorsun?
Öyle bir şey yok anne. Sonunda başarılı olacağız.
Ne başaracaksınız acaba? O Bengalli kıza güvenemeyiz oğlum. Bu Swara kendi bencilliği yüzünden kardeşini öldürebilir. Sana ne olacak o zaman? Eğer sana bir şey olursa oğlum ben ne yaparım? Nerelere giderim?
Öyle bir şey olmayacak anne. Ağlama artık. Dün de iyi hissetmiyordun zaten.
Sağlığım gayet iyi benim.
Ne?
Seni eve getirmek için numara yaptım.
Neden yapıyorsun bunları?
Tamam, bağırma bana. Bak çok susadım. Annene su getir oğlum hadi. Söyle ne oldu Ragini?
Yenge, birkaç ip daha kes. Gece rüzgar estiğinde çadır uçsun.
Aa, tamam Ragini, anladım. Kapatıyorum şimdi.
Anne.
Şey ben de çadır nasıl diye bakıyordum. Gideyim ben Sanskar. Herkes beni yemeğe bekliyor. Sen içeri gir, dinlen. Ha? Yemeğini de ye, sonra gelirim. Beni affet Sanskar. İyiliğin için bunu yapmak zorundayım.